Arkadaşlar, Karadeniz çok ilginç bir yer. Karadenizlinin aklıyla dalga geçilmez. Bugün bir Karadenizli denk geldi. Evine misafir etti bizi. İlla buyur etti. Karnımızı doyurdu. Ve çok ilginç bir şey gördüm. Bu çekiç ne işe yarıyor abi dedim. Bu dedi ceviz fındık kırma. Bu fındık için yaptığı şey. Huş ağacından el emeğiyle yapmış. El yapımıdır. Şimdi nasıl çalıştığını birlikte görelim arkadaşlar. Böyle koyuyorsunuz fındığı. Önce bir tane kuru fındık kıralım. Böyle lüks hakkıyla vurdun mu tek vuruşta, sonra da bunu avucunun içine hop, fındık elde. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir de bunu yaş fındıkta deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi bu da yaş fındık. Bunlar çok zor ayıklanır bu arada. Bu güzel zamanı. Vuruyorsunuz. Hop, avucunuza alıyorsunuz. Bilmeyenler, bakın size yeni bir Karadenizli icadı öğretmiş oluyorum. Sevgiler, selamlar sevgili dostlar. Sonra yiyoruz fındığı.